Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir videoya. Astro kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Gene sizinle beraber Brawl Stars'tayız. Dediğim gibi ben oyuna sizinle beraber girerim. Yeni kostümler gelmiş. Yeni yeni kostümler gelmiş. Bak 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 bak. Abi felaket duruyorlar da. Aslında 1584'ümüz var, alamayız. <laughs> Şurada bir ücretsiz daha var da nerede lan o ücretsiz? Ha, ücretsiz diyor. Brawl Stars Pass'te diyor. Ya de git abim ya. De git, beni sinirlendirme. Şuna bir gel abi burada. Aç bakayım teklifleri. Aç bakayım. Güç yemeği diyor. İçinde sınırlı süreli güçlendirme var diyor. İçinde olmaz. Yeni fırsat diyor. Sandy Jesse kostüm veriyor. Yok abi, güç yemeği, güç müç için bunları falan alamam yani. Bilmiyorum. Belki de başka bir işe yaramıyordur. Dostlar şu paranın bak. Hani daha iyi bir yerde kullanabilir miyiz yoksa sadece bunlarda mı kullanabiliriz? Bunlar ne işe yarıyor? Ayrıntıları ayrıntıları yok mu diyecektim, aldık lan. 11 saat diyor. Teh, iyi olmadı bizim için. Neyse dostlar, bugün hangi karakter oynayacağız? Bugün hangi karakter oynayalım abi bak. Ne oynayalım biliyor musunuz? Bir dediği ben şey oynayasım geldi. Nerede o? Aslında bit de fena oynarım ha. Bit'i 9. seviye yaptık. Ben var ya bit oynarım. İyi bit diyeceğim şimdi hepsini. İyi izleyin dostlar. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın dostlarım. Brawl Stars'tan devam ediyoruz. Güzel güzel, sıkıntı yok. Bizi zorlayacak kimse yok burada. Tamam, sıkıntı yok. Oo. Hayır. Niye geliyorsun? Ya dingil ya. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizi zorlayacak kimse yok dedik. Anasını tövbe estağfurullah.
Bit oynamayalım. Ya abi harita kötü ya. Harita kötü abi. Harita kötü. Yanlış haritadayız. Bunu taşıyamıyoruz mu ya? Ben Frank'in geleceğini sanmıştım, gelmedi ya. Dur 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 dur. Gel bu yana. Gel bu yanına, gel bu yanına. Gördüm onu. Benden kaçma, gel buraya. 6000'li. Oo, arkadan geliyor. Lan basmıyor, basmıyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Abi çok güzel oynadık ya. Çok güzel oynadık ama olmadı ya. Harbi diyorum olmadı ya. Tamam gene güzel. Güzel güzel. Ama beni... Hayır hayır. Aç şunu, aç şunu. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Şurayı aç, aç, aç orayı. Abi niye açmaz orayı ya? Oy öldük. Öldük, geçmiş olsun. Öldük. Çok güzel oynadı arkadaş. Kupa alamadık herhalde. Bakayım bir kupa alamadık. Kupada düşmüşüz herhalde. Abi oynamayı oynamayı unutmuşum biliyorsunuz mu dostlar? Ama halledeceğiz. Sıkıntı yok. Takmayın. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Go, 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 go!
Biraz da Max diyelim bakalım. Max'te nasıl olacak durum? Bir bakalım.
Dostlar ben öyle her galibiyet aldığımı atarsam oho. Normal sizinle oynuyorum işte. Orijinal. Kesme biçme yok neyse o.
3, 2, 1, blast off!
Oy oğlum o şeyle. Dur biz ne yapıyoruz oğlum? Tamam güzel. Aha, ay. Oha!
Need more energy drink.
Aa! Bedavadan. Bir şey olmaz. Oy, o umarım görmemiştir beni. Pus abi şuraya. Pus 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 pus. Çıkmayacağım. 9 tane enerjisi var, onu almam lazım. 9 tane. 9 tane yükü var. 6 oldu. Oğlum öldürdü lan onu. Tamam güzel. Sen oradan sıkıştır. Lan vur! İşte bu be! <laughs> Hey be! Abi. Max abi, bu haritada Max efsane bir şey. Biraz sabırlı oynayacaksınız. 10 numara oynarsınız dostlar. El Primo.
No time, gotta move.
Oyunun ilk zamanlarında hep El Primo oynamışlığım vardır. Oo, sen direkt benim yanıma niye geldin? Gel sen.
Max to the max.
Oğlum hop! Hop!
Hey, what happened?
Abi çok saftirikçe oynadım bak. Şu mouse var ya, şu mouse var ya, şu mouse.
Turbo time!
Hep şu mouse yüzünden ya. 24.385 mi oğlum, biz burayı 500 yapmadık mı lan? 24.385 mi?
Boring.
Oğlum biri bizden habersiz hesaba girip mi oynuyor lan, ne oluyor?
YOLO, woo.
Girdim abi buraya. Seslenmeyeceğim.
Big yikes. Can't believe I have to do this.
There is no death, only a change of worlds.
Birinin girip oynamasına gerek yok ki. Biz zaten kupa düşüyoruz kardeşim. Neyse dostlar. Yapacak bir şey yok. Kupa da pek değilim. Normal oyunundayım. Videosundayım da. Oynamış gene de boş oynamayalım be kardeşim.
Live strong as the mountains.
Oha!
The spirits are calling my name.
Şu mouse'a bir türlü alışamadım. Abi çok berbattı ya.
Live strong as the mountains.
Çok berbattı ya. Çok berbattı. <laughs> Neyse. Bu videoda oynayamayacağız herhalde. Bakayım bakayım şurada ne var. Ha, 73 elmasımız varmış lan. Güzel gördüm, onu alacaktım da. Neyse. Yapacak bir şey yok dostlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Biraz oyun iş açısından kötü oynadık ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sevgi ve saygıyla. Videoyu kesmiyorum, etmiyorum. Yani ölsem de ölmesem de amacımız eğlence. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.